Merhaba değerli kitap dostları. 2 hafta aradan sonra tekrar kitap konuşuyoruz. Çok heyecanlıyım. İnsan bir işe böyle uzun süre ara verince tekrar yapamayacakmış gibi geliyor. Ben de bayağı erteledim. Motivasyonum da düşmesin. Bir telefonun karşısına geçeyim dedim. Alışveriş yaptım. Güzel de bir video konsepti. O yüzden aldığım kitapları sizinle paylaşmak istedim. %50 indirimli ama <laughs> çok dikkatim dağılıyor. %50 indirimli Amazon'dan aldım. Amazon'dan çok memnunum. Çok hızlı geliyor kargosu. Hemen vakit kaybetmeden kitaplarımı paylaşıyorum. Bahsedeceğim ilk 3 kitap tavsiyeyle aldığım kitaplar. Bu Ebru Aykaç ve sevgili Ayşim Okudan'dan Kavgam serisini çok çok methediyorlardı. Ben de çok merak ediyordum. Sadece onlardan değil, başka kitap sever arkadaşlarım, dostlarımdan da gördüm ve uzun bir süredir başlamak istediğim bir seriydi. Bu aya vesile oldu almak. Bakalım okumak hangi aya vesile olacak. Bir ikinci kitap yine uzun zamandır listemde, sepetimde olan fakat son videolarımda sizlerden biri Başak Hanım okudum mutlaka okumalısınız dedi. Ben de tekrar hatırlamış oldum. Teşekkür ediyorum. Algı Kalesi'ni aldım. Gültekin Karakuş'tan. Zaten konusunu hiç okumadım bile çünkü çok sevilen bir kitap. Seveceğimi biliyorum, öyle tahmin ediyorum. Kitabın kapağı inanılmaz. Şöyle göstereyim. Kocaman bir kütüphane ve bolca kitaplar. Ekstra ekstra merak uyandırıyor bende. Bir başka öneriyle aldım. Instagram'da takipleştiğimiz ve okuma zevkine çok güvendiğim birinden Kapılarımı Kapatıyorum. Çok çok methetmişti. Ben de çok merak ettim. Konusu da çok ilgimi çekmişti. İki kuşak önce yaşamış ve zamanını hiç de uymayan bir aşk hikayesi diyor. Derinliği olan bir hikaye olduğuna da eminim. Çok da kısa. Bunu da sepete ekledim. Yine böyle bayağıdır merak ettiğim Dag Solstad'dan Mahcubiyet ve Haysiyet kitabını aldım. Kuzey Avrupa'nın yaşayan en büyük yazarlarından gösteriliyor kendisi. Çok seveni var. Hatta kitabın arka kapağını da Karl Ove yazmış. Bunu da aldıktan sonra fark ettim. Ekstra bir hoşuma gitti. İkisini peş peşe okuyabilirim. Zaten öyle oluyor benim. Bir yazarı çok seversem eserini, o eserde bahsi geçen kitapları veya arka kapağındaki yazarlar, ön sözü yazan yazar benim için çok etkileyici oluyor. Direkt onunkileri okumak istiyorum. Bu böyle. Sonra bir de Fuat Sevimay'dan bir öykü kitabı aldım. 2014 Orhan Kemal Öykü Ödülü almış Ara Nağme. Fuat Sevimay daha önce hiç okumadım. Fakat kendisini takip ediyorum ve çok çok beğeniyorum okuduğu kitapları. Daha doğrusu tavsiyelerine mutlaka hani bir bakıyorum, almaya çalışıyorum. Fuat Sevimay ve Polat Özlüoğlu'nu okur olarak bir ayrı takip ediyorum.
Bunu da aldım, çok ince. Mutlaka yine en yakın zamanda okuyacağım. En yakın zamanda diyorum ama çoğu zaman sıra gelmiyor. Yine Türk Edebiyatı'ndan devam edelim. Özellikle klasik Türk Edebiyatı benim böyle iddialı olduğum bir alan değil. Hatta aksine çok zayıf olduğum bir alan. Mai ve Siyah aldım. Halit Ziya Uşaklıgil'den. Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Mürebbiye aldım. Çok merak ediyorum konusunu ve kapağı da çok güzel. Bir de Mehmet Rauf'tan Genç Kız Kalbini aldım. Eylül'ü okumuştum. Belki tekrar revize etmek isterim. Bir üstünden geçmek isterim onun da, hatırlamıyorum çünkü. Bu kitap da ince oldu dolayısıyla aldım. Çok çok sevdiğim Ian McEwan, garanti yazarım. Benim Gibi Makineler. Bunun da enteresan bir konusu var. 1980'lerin Londra'sında geçiyor. Bir adam artık ailesinden kalan bütün sınırlı parayı ilk insan robotlar, üretilen insan robotları harcamaya başlıyor. Sevdiği kişiye de beraber birbirlerinin robotunun yapılmasını teklif ediyor. Fakat sonra işler çığırından çıkıyor anladığım kadarıyla, böyle bir özeti var. Çok merak ediyorum. Her ay sepete bir Ian McEwan ekliyorum zaten. Garanti yazarlardan oldu benim için. Kısa sürede sevdim. Hiç okuma isteğimin olmadığı dönemler elime alıp okuyorum ve beni şekillendiriyor kendisi. Bir de bayağıdır okumak istediğim ama bir türlü başlayamadığım bir yazar var. Aslında bende de bir kitabı var ama %50 indirime girmişken kitapları da oldukça pahalıydı. Kaçırmak istemedim. Bazı yazarlar için psikolojik hazırlık yapmam gerekiyor benim. Hani sanki rastgele bir kitabını deneyeyim, alayım, bir okuyayım, sever miyim gibi değil de kitaptan önce onun hayatına, edebi kişiliğine böyle röportajları olur, ön söz son söz yazdıysa onlara bakmak olur, İşte hayatı olur, belgeseli varsa olur. Yani biraz biraz bir hazırlık istiyor bazı yazarlar benim için. Orhan Pamuk da bunlardan bir tanesi. Belki beklentim mi var? Çok sevmek istiyorum. Neden bilmiyorum, yani sürekli bir geri çekiliyorum. Muhtemelen kitapların kalınlığından, cüssesinden dolayı da olabilir. Bilmiyorum. Aslında bahane tabii, çok daha cüsseli kitaplar okuyorum ama bir şekilde inşallah artık başlayacağım. Benim Adım Kırmızı vardı bende zaten. İki tane daha kitabını aldım. Bir tanesi Masumiyet Müzesi. Bunu çok merak ediyorum. Bundan başlayabilirim. İkinci kitap Cevdet Bey ve Oğulları. Bunu da Instagram'dan okuma zevkine çok çok güvendiğim bir arkadaşım. Orhan Pamuk'la tanışıyorsan yolun bu kitaptan da geçsin dedi.
Bir de üç kuşak herhalde, üç kuşak mı uydurmuş olabilirim. Baba oğul kuşağını anlatıyor. Biraz Ödip kompleksi olduğunu da biliyorum içinde. Kendi alanımla da böyle uzaktan yakından bir bağlantısı olabildiği için psikolojik altyapısından ötürü de merak ettiğim kitaplardan biri. Bu ikisini almış oldum. Bir de Benim Adım Kırmızı var. Şimdi kitaplarımı üst üste de göstereyim. Orhan Kemal mi dedim ben? Orhan Pamuk demişimdir inşallah. Orhan Pamuk'tan eğer okuduğunuz kitaplar varsa mutlaka önerilerinizi, kıymetli yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Şöyle fotoğraf çekmek isteyen oluyor. Biraz düzgün dizemedim ama kusuruma bakmayın artık. Benim böyle aldığım kitaplar böyle, okuduğum kitaplar da var elbet. Belki bir sonraki videoda onunla ilgili olur. Şimdilik bu kadar benden. Güzel bir hafta olsun, iyi okumalar olsun. Çok dikkat edin kendinize. Bay bay.